Sandığa gitmeyenlerin sandığa gitme hareketi e, bu sefer e, şeyi belirleyecek, sonucu belirleyecek. Çünkü benim kanaatim kabaca şu, e, işte C H P ve paydaşlarının e, bulunduğu kümenin kırılma ihtimali yok. Yani o, o kümeye oy veren seçmen kitlesi kendini orada sabit tutacak. Fikri sabit denir ya, yani orada
Kürt seçmenler açısından da geçerli midir bu?
yani muhtemelen olacak. Çünkü öylesine bir sertleşmiş tutum var ki ora, oranın zaten çok böyle sert bir yapı halinde gittiğini biliyorduk. Ee, bütün seçim öncesinde biz neyi konuştuk? Aynı sertlik AK Parti seçmeninde yok. Aynı motivasyon AK Parti seçmeninde yok. Şimdi bir de şöyle bir durum vardı. Ee, AK Parti seçmeni için bu bir belediye seçimi, gerekirse cezalandırma seçimi vesaire olabiliyordu. Millet İttifakı'nın ise çok rahat gittiği bir seçimdi. E, çünkü işte yani İstanbul'u kazanma ihtimali düşük görülüyordu her halükarda. Dolayısıyla kaybetmesinin maliyeti çok yüksek değildi. Şimdi gittiğimiz seçimde ise değişen şeyler bunlar. Bir, artık C H P için İstanbul'u kaybetmenin bir maliyeti var. Dolayısıyla C H P o bir önceki seçimde gösterdiği rahatlığı, gevşekliği gösterebilecek mi? Kampanya yapmamayı, o sadece soft bir dili kullanmayı sürdürebilecek mi? Ben sürdüremeyeceği kanaatindeyim. Çünkü burada artık bir şey var, bir sıkışma var. Yani Ek- Ekrem İmamoğlu daha önceki seçimde kazanmasaydı yine de Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde var olmaya devam edecekti. Ee, yine de Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde en yüksek kariyer şansına sahip olacak. Ama şimdi burada kaybederse bir kaybetmişlik çizgisi çekilecek. Dolayısıyla iş sertleşmeye başlayacak. Diğer taraftan AK Parti seçmeninin de bu sefer ciddi anlamda motive olmaya başladığını gördük. Zaten diğer taraftaki endişe AK Parti seçmenindeki motivasyon seçime giderken o AK Partililerin daha önce götüremediği seçmeni sandığa götürme ihtimalini ciddi bir şekilde artırıyor.